Başladım.
Önce sizinle konuşmam gerekiyor. Nevraze Çıtak.
Evet.
Ee, biz bize kampanyasına yardım yapmak için aramışsınız.
Evet.
Ee, ne kadar yardım yapacaksınız?
Vallahi işte onu bir, bir çocuğa verecektik, onu veriyorlar kumbaralarını. Ne?
Çocuklar yapacak.
Evet.
Ee, biz bunu nasıl açacağız ama?
Çocuklar yapacak. Vallahi siz nasıl açarsanız bilmiyorum ne çıkarsa.
Ama orada aç.
Ee, bunu açmamız gerekiyor. Sayıp buraya ne kadar olduğunu yazacağız.
He, bilmiyorum o zaman kırıp açacağız. <laughs> Yapacak yok.
Kumbaranızı kırmak zorundayız. Siz mi yapıyorsunuz bağışı? Çok teşekkür ederiz.
Evet kızım konuşsana hadi.
Senin ismin nedir?
Ervanur.
Ervanur, senin?
Mehmet Taha.
Mehmet Taha.
Aha.
Bu paraları siz mi biriktirdiniz?
Evet.
Aferin size. Bunu açmamız gerekiyor. Açacağız. Kutunuz kırılacak ama. Tamam mı? Ama ben size çarşıdan gelirken bir tane daha kumbara alayım mı? Olur mu? Tamam o zaman. Söz, ben size gelirken kumbara alacağım. Sağlamını bırakacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bunu biz açalım, kıralım, sayalım, buraya yazalım. Tamam mı tatlım?
Tamam.
Tamam. Merhaba çocuklar.
Azıcık büyük etmedim kız.
Biz yine geldik. Sizin bağışınızı bankamıza yatırdık. Sizin fotoğraflarınızı ve videonuzu e, Vali Bey'e gönderdik. Valimiz Mustafa Çiftçi Bey size hediye gönderdi. Bu senin için Mehmet Taha. Bu da senin için. Bir bakalım mı hediyelerimize nelermiş? Bir bakalım hadi. İçinde ne varmış? Bir bak. Aa, bu bantlıymış.
Hazır.
Bunu istersen, ha puzzle'mış bu. Bu hani birbirine takıyorsun. Ortaya güzel şekiller çıkıyor. Senin için oyun hamuru.
Arayıp bulamadıkları.
Ve bir araba tut bakalım. Bir de senin çantana bakalım. Sende ne varmış? Senin için de yine bir puzzle. Bir oyun hamuru. Burada şirin bir bebek senin için.
Teşekkür ederim Vali amca. Teşekkür ederim Vali amca.